Merhaba çocuklar.
Fairy Tale Friends.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz burada sizi en güzel peri masalları ve eğlenceli maceralarla buluşturuyoruz.
Her hafta yeni masallar, eğitici hikayeler ve harika oyunlarla karşınızdayız.
Hayal gücünüzü geliştirecek, arkadaşlık ve dostluk hikayeleriyle dolu videolarımızı kaçırmayın.
Abone olun, bildirimleri açın ve Fairy Tale Friends dünyasına adım atın.
Sizi masallarımızın içine davet ediyoruz. Hoşça kalın ve peri masalı dolu günler dileriz.